Tamam. Hacer Taşçı bak biz enişteyi çalıştırmayırız ha. Ha bu ağaç kesmiş ha, ha ağaç kesmiş ha.
Ben, ben kesmedim onu.
Çeçevali ağaç kesmiş ha.
Enişteniz kesti yani.
He, çeçevali kesti de bunları.
Enişteniz kesti. Hadi bakalım.
Aa!
Oy ay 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 ay. Evet. Aldı götürüyor.
Taşımaya devam.
Çalışmaya devam. Şimdi atacak ondan aşağı. Ha. Bak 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 bak.
Atayım mı lan?
At. Bakalım nasıl gidiyor. Oh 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 oh. Oh. Gidiyor gidiyor.
<coughs> Gidecek. Ha? Sen otur. Sen oraya otur enişte odun etsin otur.
Bari bir tane de ben eleteyim de.
A ayıptır.
Evet.
Ola atma intihar ettirdin ya.
Gidiyor gidiyor.
E bu kadar yeter daha. Sen Beykoz'dan buraya olanları izleyeceksin. Hadi bakayım.